Dicle Nehri kıyısında kurulmuş olan Eğil, hem peygamber kabirlerine hem de Asur krallarının mezarlarına ev sahipliği yapmaktadır. Üç tarafı derin vadilerle çevrili, öteki tarafı da oyularak yekpare bir kaya üzerine oturtulmuş Eğil Kalesi'nin Asurlular zamanında yapıldığı tahmin edilmektedir. Oldukça büyük bir alana inşa edilen kalenin iç kısmı o dönemde sığınak ve depo olarak kullanıldığı bilinmektedir. Kayalar oyularak bugün için bilinen ve görülen dört tünel kaleden metrelerce uzaklıktaki vadilerde bulunan hamama, Dicle Nehri yatağına ulaşmaktadır. Eğil Kalesi'nin batıya dönük yüzünde Asur Kralı 3. Salmanasar'ın çivi yazıtlı kabartması bulunmaktadır. Bu kabartma tam yol üzerinde olduğunda öğleden sonra gün ışığının uygun olduğu saatlerde rahatlıkla görülebilir. Asur Kalesi ve kral mezarlarının UNESCO Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınması için çalışmalara başlandı.